Evet, ABD borsaları deyince orada da ilginç bir hafta yaşandı. Hafta ortasında S&P 500 ve Dow Jones endeksleri yeni rekor seviyeler gördü. S&P 500, Perşembe günü tüm zamanların en yüksek kapanışını yaptı ama Cuma günü bir miktar geri çekilerek haftayı 6460 puan civarında tamamladı. Dow Jones da benzer bir hareketle Perşembe rekor sonrası Cuma günü hafif bir düşüşle 45.545 puana indi. Yani zirveler görüldü ama haftanın sonuna doğru bir yorgunluk belirtisi vardı sanki.
Aynen öyle, özellikle teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksinde bu geri çekilme daha belirgindi. Nasdaq, Cuma günü %1,2'lik bir düşüş yaşadı, Perşembe günü kendi rekoruna çok yaklaşmış ve 2025 yılı içindeki 18. rekor kapanışını yapmış olmasına rağmen haftayı negatifte kapattı. Şimdi burada ilginç olan nokta şu. Fed'den gelen güvercin sinyaller, yani faiz indirimi beklentisi, normalde teknoloji gibi faize duyarlı sektörleri daha çok destekler ama gördük ki Dow Jones ve S&P bu beklentiyle rekor kırarken Nasdaq'ta kar satışları geldi.
Peki bunun nedeni ne olabilir? Sadece değerlemelerin çok yüksek olması mı yoksa başka bir şey mi var işin içinde?
Değerlemelerin yüksekliği elbette bir faktör. Teknoloji hisseleri uzun süredir çok güçlü bir ralli yaptı ve yatırımcılar bir noktada karlarını realize etmek isteyebilirler. Hani buna kar realizasyonu diyoruz. Ancak belki de daha derin bir anlamı vardır. Acaba piyasa, faiz beklentilerinin ötesinde bu teknoloji devlerinin gelecekteki karlılık ve büyüme potansiyellerini mi sorgulamaya başlıyor? Özellikle yapay zeka gibi konulardaki ilk heyecan dalgası geçtikten sonra sürdürülebilir büyümenin nasıl sağlanacağı daha önemli hale geliyor olabilir. Yani faiz indirimi beklentisi bile bu sorgulamayı veya kar alma isteğini durduramadı. Bu da bize piyasanın farklı segmentlerinin aynı habere farklı tepkiler verebildiğini gösteriyor.